Kanka hatırlıyor musun onu?
Ama çok güzel.
Biz kayıtta mıyız abi şu an? Girdik mi vallahi mı? Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Cemre. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir yanımda Kürşat, bir yanımda Berke olmak üzere yaptım mı yapmadım mı videosunu çekiyoruz. Belli başlı sorularımız var. Yaklaşık bir 15-20 tane falan olması gerekiyor. Tam olarak saymadım. Sorular gelecek. Eğer bu sorunun cevabında sorulan şeyi yaptıysak bunu, yapmadıysak
Yaptıysak bunu göstereceğiz, yapmadıysak bunu göstereceğiz. <laughs> Bu kadar mı?
oyun bu kadar.
Oyun cezası var mı?
Yok.
Ödül var mı?
Ödülü var mı?
Bir dahaki videoda cezaları çekeceksiniz zaten.
Of ya.
Bu videoda ceza falan yok. Hazırsak.
Ben hazırım her daim.
Ben de hazırım. Her zaman.
Hiç konuşmadınız ama videoda.
Nasıl konuşmadık daha ne konuşalım?
Ne konuşalım? Konuşturmadın ki bizi. İnsan gelir bir sorar.
Böyle yapıyorum.
Ne düşünüyorsun?
Durun, sessiz olun.
Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Sessiz olun.
Ne bileyim bir şeyler sorar yani.
Tamam, hoş geldin Beko.
Video. Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
YouTube'da kaç abonem var?
422 bin.
Ha, ben seni geçmişim. Senin kaç?
230.
Bırak beni, YouTube'da tek bir rakibim varsa o da sensin, gel. Ama geçeceğim seni yani, bunu bil.
Aşk. Sana bir şey söyleyeyim, sen beni geç yeter ki.
Görürüz.
En güzel rakip dosttan olan rakip.
Ben ne kadar ezik kaldım ya. Ben böyle yaptım bak.
O anlamda söylemedim.
Bak bak ben böyle yaptım bak. 230 bin. Ha, ben de şey yaptım. Geçen sefer arsayı verdim.
Ben inanıyorum ki Kürşat hepimize fark atacak da o günü bekliyoruz.
Evet.
Azim, çalışma, mutluluk.
Evet Kürşat, sen nasılsın?
Kanka artık videoya girsene.
Kanka bak.
Beni zaten bilen biliyor. Dardayım arkadaşlar. Yemek yiyorum, su içiyorum, ondan sonra çıkıyorum, duşa giriyorum, çıkıyorum, yatıyorum, uyuyorum. Karantinadayım zaten, hiçbir şey yapmıyorum. Her gün seninle beraberim. Ne istiyorsun benim aklıma ne gibi bir...
Arkadaşlar hadi videoya geçelim mi?
Yok vallahi vermedim.
Cemre'ye bak, verdin mi sen?
Çünkü ben gerçekten Berke'nin kıyafetlerini falan giyiyorum ara sıra.
Neye verdin? Bir saniye, ne zarar vermiş oğlum bize?
Ne zarar verdim bize?
Ben kıyafetlerinizi çalıyorum genellikle.
Ya o zarar vermek değil ki.
Ya zarar vermek değil. Sen zaten hırsızsın, zaten onu biliyoruz.
Sen bizden bir çalıyorsun, biz senden 10 çalıyoruz zaten yani. O bir şey değil yani.
Aynen öyle yani. Sen cüzdanına bak istersen, paralarını ondan. <laughs> Cebinden cüzdanı çıkıyor. Daha komik olmaz mı?
Şimdi bak, şimdi Cemre Solmaz böyle yapar. Ben nakit taşımıyorum.
Ama gerçekten de çalışmıyorum.
Tamam, 100 liranı benden alırsın o zaman.
Aa!
Ben onlara zarar veremem ya. Bir tek ben mi yapmamışım?
<laughs> Var ya bir saniye, bir saniye.
İkisi de yapmış.
<laughs> Şey dedim, bu içine var ya kusmuştur benimkinin içine.
Kusmadım.
Ne
Adım kadar
Sana
yaptın?
eminim.
Tükürdün.
bir kere çayına tükürmüştüm, içirmiştim o sana onu. Sana da bir şey yapmıştım.
Ben de bir
Sana çok şey yaptım ben ya.
keresinde Cemre'nin bardağını bildim böyle yalayıp kenarlarını iyice böyle şey yaptım ki iyice ben de iğrensin diye.
Nasıl ya? Benim niye haberim yok abi?
Kızım ben sana tükürdüm, tükürdüğüm çaydan yudum içirdim. Nasıl haberin yok?
Ben çay köpüğü sanıyorum ben onu ya.
Ya sen...
Ya manyak mısın? Sonradan söyledim ya sana, hatırlamıyor musun?
Ben de pis bir şey çıkmışım, onu fark ettim. Ben niye böyle çıkıyorum?
Ben ne kadar saf temiz, bak hiç zarar verecek bir şey yapmamışım.
Biliyorsunuz ki benim Acımasız Sorular adlı bir video serim var. Bir dahaki videoda Berke ya da Kürşat'ı almamı istiyorsanız muhakkak aşağıya yorum yapmayı unutmayın. Yani o videoda da şuradan bir yerden gidersiniz büyük ihtimalle.
Şuradan.
Bir göz atarsınız.
Yatağına işedin mi?
Sen deli yalancı ya. Vallahi yalancı.
Yatağıma işemedim ha, hayır.
Hadi lan oradan.
Yemin ederim yatağıma işemedim. Ayakkabılarımın üstüne işedim.
İşemişsindir.
Ya sen hiç bak şimdi bana yalan konuşma.
Hiç sabah kalktığında böyle.
21 yaşındasın. 21 sene boyunca hiç mi yatağına işemedin? Bir kere annesini arasanıza ya.
Hiç yatağıma... Arayalım.
Ara ya. Bir kere altına
Ararım.
Ara.
işemedin mi sen?
Ben yatağa işemedim. Ben itiraf ediyorum. Ben okuldan geldiğimde çok sıkıştığım için ilkokulda kapının önüne
Tamam. Tamam.
Hem de komşuların ayakkabısının içine.
işedim. Komşuların ayakkabılarının içine işedim.
<laughs>
Tamam ara.
Ara bana teyzeyi.
Arıyorum. Alo.
Efendim,
Anne şimdi YouTube çekimindeyim de sana bir tane soru sormam gerekiyor.
Düzgünce sor.
dinliyorum.
Anne ben hiç yatağa işedim mi?
Hayır, hiç işemedim.
İşte bu. İşte bu.
Abla hiç mi işemedi? Delikanlı olsana bir ne olur.
Hiç işemedi.
Kadına diyor ki delikanlı olsana.
İkisi de 9 aylık çişini tuvalete yapmaya başladı bezden.
Kardeşim delikanlı ol.
Tamam, tamam abla, teşekkür ederim.
Ben teşekkür
Ben itiraf etmiştim anneciğim. Teşekkür ederim. Öpüyorum seni.
Ben gerçek söylüyorum, ben bayağı 3-4 yaşına kadar altıma işermişim yani.
Ben de çok işedim ya.
Annem çok dövmüş benim bu sebepten dolayı yani.
Ben de çok işerdim evet.
Ben işemedim.
Ben işerdim yani, yalan konuşmam.
Bakayım hiçbirimizin yok vallahi.
Onlar nasıl?
Berke niye doğruya çevirdin?
Yok.
Karıştım. Nerede karıştım Berke?
Çocukluğumdan beri kavga ediyorum.
Vallahi bok gibi
Yok yok.
Sen nerede karıştın kavgaya hanımefendi?
bir zaman. Evet yani kusura bakma da anlat bakayım.
Anlat bakayım.
Ben...
Şimdi der ben gittim işte lisede kızı dövdüm.
Yok öyle değil. Ben ortaokul...
Sözlü kavgaya bulaştım ben.
Bak şimdi.
Salak dedim.
Hayır.
Hayır hayır delikanlı ol. Bak şimdi anlatır şimdi.
İlk gerçekten yani birine şiddet uyguladığım şey kafa attım gerçekten.
Bir koydum. Bak.
Ortaokula gidiyordum. 5. sınıftaydım. Daha yeni... <laughs> Ne oldu ya? İlk kavgam o zamandı. Daha da kavga etmedim kanka. Kızı okulun arkasında çağırıp kafa atmıştım. Sebebi...
Kafayı nasıl attın?
Burnunu atacağıma kafasını atmışım. Benim de kafam şişmişti ya. Of ya.
Allah Allah. O yüzden. <laughs>
Çok iyi. Ama şöyle kız ne yapıyordu biliyor musunuz mu?
Hı. Biliyorsunuz mu? Söyle bakayım.
Sınıfta erkeklere eteğini açıyordu kanka.
Hadi söyle.
Erkeklerin eteğini açıyordu.
Erkeklere etek açıyordu sıra altından. Ben de dedim ki gel buraya dedim.
5. sınıfta.
Vallahi gel dedim buraya dedim. Okulun arkasında götürdüm.
Namus bekçisini görüyor musunuz? Aslan parçası.
Yemin ederim bir daha dedim yaptığını görürsem dedim gerçekten bundan daha beter ederim seni dedim.
Sonra ne yaptın böyle?
Tuttum bir koydum böyle. Hem onun kafası şişti hem benim kafam şişti.
Uyardıktan sonra niye vuruyorsun kızı?
Allah'ım bir daha asla vurmadım. Yemin ederim.
O ne, bir daha vurmadım.
<laughs> Yok gerçekten bu ilk ve son kavgamdır. Ondan sonra daha kimseye şiddet uygulamadım. Zaten sözlerim yeterli oluyor.
Ben de sadece tek bir şey söylemek istiyorum. Bulgur'un mahallesinin gençleri bizi iyi tanır.
Şunları şöyle vurmasanıza ya.
Abi niye bizim her şeyimize karışıyor ya?
Vallahi billahi şimdi tekme vuracağım bunun suratına ya.
Allah Allah. Sanki bizi kurmuş biz oynuyoruz. Kaldır, indir, vurma.
Sen kaldırayım mı? Başlıyor.
Başkalarına yok.
Birbirimiz için de dedikodu yaptık da kendimiz hakkında ama başkalarına
Aynen.
Birbirimizi eleştirmeyi çok seviyoruz ya.
yapmadık.
O beni eleştiriyor.
Biz kendi yüzümüze her şeyi söyleriz. Mesela her akşam Cemre'ye demeden uyuyamam.
Oha Allah.
Hadi de hadi de yüzüme de yüzüme.
Yüzüne diyorum zaten, hep de kamera karşısında demem.
Sizce Berkejuan bana her akşam ne diyordur arkadaşlar?
Yorumlara yazmayı unutmayın.
Tahminlerinizi yorumlara yazar mısınız?
Bakın şu an söylüyorum, burası bipli olacak, yorumlara yazın.
Duydun mu?
Evet.
Ya onu yiyen varsa yani gerçekten.
Ben yedim.
Şaka yapıyorsun ya.
Ne diyorsun ya?
İndir yüzün gözüksün.
Harbi mi?
Çocuktum ve tadını merak ettiğim için yedim yani. Bu gayet masum bir şey. Masum oğlum, yalan konuşmanın anlamı yok. Yalan mı konuşayım?
Benim olmadı ya.
Benim oldu.
Düşüneyim biraz da.
Şöyle yapayım mı abi, belirsiz.
<laughs> Çok kötü espri.
Esprini çaldı.
Her gün yapıyorum.
Birinden nefret edip onun yüzüne güldüm mü?
Hayır şaka yapıyorum. <laughs> Berke bak lan sen.
Cemre ya, sen de var ya.
Lan var ya. Evet ya, ben bir zaman yaptım bunu.
Düşünüyorum şimdi.
Ben yaptım.
Nefret edip yüzüne güldük mü?
Şimdi şöyle bir durum var.
Zorundaysam yapmışımdır.
Zorundaysam yapmışımdır. Kırmamak için. Çünkü kalp kırmayı sevmem.
Mesela Cemre'ye zorunda olduğum için yüzüne...
Çünkü kalpler kırılmak için değil, sevilmek için var.
Evet.
Düşman da olsa sevmek lazım.
Sıradaki soru. Ben senin yerinde olsam kıskanırdım. 200 videosunu 300 yapabilirlerdi mesela.
Yok, kıskanmadım.
Yoksa videoyu böyle mi izledin?
İzlemedim.
Keşke orada ben olsaydım.
İzledim be koç. Hatta ben de tahmin ettim.
Keşke ben paravan olsaydım.
Onlarla beraber sütü kaldırdım falan böyle evde böyle.
Ama bunun şunu da söyleyeyim. Benim bir tane ikiz erkek kardeşim var, bir tane de ikiz kız kardeşim var. İkincisi de Cemre'yle gelecek. Onu da söyleyeyim yani.
Havuza niye işeyim abi?
Hayır ya.
Ben işedim abi.
Havuzun...
Havuza mı işedin?
İşedim.
Ne pislik bir çocuksun ya.
Niye işedim?
Kanka havuza işenir mi?
Havuz oğlum bu, deniz değil, havuz.
İşedim.
Denize işe.
İşedim. Bitti abi, açıklaması yok, işedim yani. Havuzda işeyen insan sayısı %60 kanka.
Saçma sapan konuşma.
Evet abi.
Abi havuza işenmez, hatta böyle
Abi zorunda olduğum için işedim yani. Allah Allah.
çıkarsın tuvalete girersin.
Yok, tuvalet yoktu belki o an orada.
Havuzda.
Evet.
Net söyledim.
Birbirinizle buluşmamak için yalan söylediniz mi?
Asla söylemedim.
Ha?
Sen bizle buluşmamak için yalan söyledin mi?
Hayır, bu söyledi. Biz bir dakika, bir çevir abi. Bu bizim hakkımız. Bu bizim hakkımız.
Söyledin değil mi?
Evet, Cemre'yle birkaç defa buluşmamak için yalan konuştuk. Bunu kabul ediyorum, itiraf ediyorum.
Bir de benle buluşmamak için.
Evet.
Ağzımdan da bir şey çıktı ama şöyle yere doğru.
Of ya kanka, cumartesi Cemre'yle mi buluşacağız ya? Bir şey yaparız ya.
Ne biliyor musun?
Allah aşkınıza öyle dediniz mi?
Söyleyeyim, hayır. Ne biliyor musun?
Hayır ama şey, ilk tanıştığımız zaman.
Söyleyeyim mi? Çok uzakta oturduğun için.
İlk tanıştığımız zamanlar oğlum.
Hayır, ben söyleyeyim mi? Bak, ben itiraf ediyorum. Çok uzakta oturduğu için. Kanka Allah'ın seversen buradan şimdi kim gidecek ya falan dedik. Hatta dedik seni birkaç defa böyle Bulgurlu'ya falan çağırmaya çalıştık. Sen de gelmedin. Ondan sonra da buluşmadık yani.
Anladın mı? Bundan dolayı özür diliyoruz.
Abi bu videolar bizi birbirimize düşürüyor, yemin ediyorum bak.
Bana şu an beni yemin ediyorum Fizan'a çağırsınlar ben giderim.
Yok gelmedi de birkaç defa.
Uzak diye bakmam. Ben mi gelmedim?
Evet kanka, bir iki defa bir sen gelmedin.
Ben sabaha karşı 5'te bile yola çıkıp geldim, kendime geldim.
Ya kanka öyle biz de geldik, öyle biz de geldik. Şimdi onu söyleme yani.
Of. Her zamanki
Ali diyordu, Beko gelsin diyordu, geliyorduk, daha ne istiyorsun?
Ne koş. O işte benim kankalarım.
İğrençsiniz.
Berke'ninki düzenli olarak kullanıyorum.
İğrençsiniz.
Berke de benimkini kullanıyor. Kim ne bulursa onu kullanıyor.
Ben Yaren'inkini de kullandım. Buradan selam olsun. Merve'ninkini de kullandım. Haberleri yok abi. Şu an öğreniyorlar. Sizi seviyorum kanka. Utandım, yemin ederim utandım.
Deşifre programı gibi.
<laughs>
Kur'an çarpsın ya.
Ben çok duygusal olduğum için onların A demesine bile bazen kırılabiliyorum arkadaşlar. Onlar aslında onu o niyetle söylemiyor ama ben öyle söylediğini algılayıp üzülüp ağlıyorum yani.
Aa.
Yani ağlıyorumdan ziyade gözlerim falan doluyor, ister istemez oluyor. Yani her şeylerine dikkat edin.
Ağlarken ama ağlarken de güldürüyoruz işte, öyle bir şey var.
Evet. Genelde yakalayıp güldürüyorum.
Benim boruma giden bazı durumlar vardı bir zamanlar. Bununla alakalı bazı şeyleri çok çok tutmuştum içimde.
Onu böyle çok sallama diyorsun.
Ondan dolayı gerçekten ağlayacak raddeye geldim ama ağlamadım. Öyle.
Neydi o durumlar?
Ben çok yaşıyorum onu.
Onlar hiç bahsetmeyeyim. Gerçekten birbirimize gireriz yani burada. Gerçekten gireriz yani.
Büyük ihtimalle.
He, bu taraftan dolayı mı?
Tabii tabii.
Ne?
Bu taraftan mı?
Yok.
Ben bu taraftan mı?
Ben tahmin edebiliyorum ya.
Bu tarafı var. Ondan sonra bir diğer tarafı var.
Ha, diğer taraf biliyorum. Bu taraf var mı?
O da var, o da var.
Var var.
Kazıkladım mı? Birini. Biz birbirimizi değil, değil mi?
Yok.
Birini kazıklamadım ya.
Ben birini kazıklayacak kadar alçak bir insan değilim.
Bir dur düşüneyim bir. Kazıkladım mı?
Kanka düşünüyor musun hala ya?
Belki kazıkladım.
Oğlum ben yapmış olabilirim, Allah Allah. Bir dur düşüneyim.
Bak hırsızlık yapıyorsunuz, kazık mı atmayacaksınız?
Harbi yani. Gasp var, hırsızlık var, her türlü şey var.
Yok abi.
Vay efendim.
Çikolata çalmak nerede bir insanın... Ben her zaman derim, düşman da olsa ekmek parasına el koymam atıyorum yani.
Ben uyuz olursam yaparım.
Ya ekmek parasını arkadaş.
Yapmam.
Şu an onunla hiçbir alakası yok.
Mesela dedim. Mesela dedim. Kazık attın mı?
Bu da var ya şey gibi ya, böyle alttan alttan ince mesajı verenler var ya, tam onlar gibi.
Yok canım. Yaptın mı yani?
Yok işte bak ne yazıyor burada.
Tamam.
Var. Cemre başla.
Kürşat'ın sesi çok yüksek. Aşırı uyuz oluyorum. <laughs> Çok bağırarak konuşuyor. Berke'nin de ani ruh düşüklüklerini sevmiyorum.
Şimdiki gibi.
Bir anda böyle zınk diye çakıl... Yok, bu hali iyi hali. Bazen çok daha farklı çakılıyor yani. O halleri. O kadar. Bir koyarım şimdi sana, kendine gel ha. Hadi.
Ben de Cemre'nin, ben söyleyeyim.
Tamam, sen de sıra.
Ben Cemre'nin çok duygusal olması beni uyuz ediyor. Yani boş duygusal olması uyuz ediyor. Dediği gibi A diyoruz, E, B diyoruz, E oluyor. O zaman ben uyuz oluyorum.
Ne?
Kürşat.
Sen de Sorumsuzluğun bir de ses tonu. İki şey uyuz oluyor.
Şimdi ben de söyleyeyim. Ben Cemre'nin Evet, Cemre'nin neyinden nefret ediyorum biliyor musun arkadaşlar?
Düştük birbirimize. Bir de nefret ediyor.
Ben bu kıza nefret ediyorum gerçekten çünkü kendisinin hiçbir zaman farkında olmayan bir kız. Bununla alakalı ben ona ne zaman konuşmaya yazsam ya gözleri doluyor.
Evet.
Yok beni sinir ediyor, anladın mı?
Bak şu an bile doluyor gözlerim.
Bir anda bak bak.
Mesela şu an bile doluyor. Yüzüne yumruğu yiyecek birazdan.
Az bir dakika. Ne zaman ben bu kıza böyle güzel bir konuşma yapsam, hani gücünden kuvvetinden bahsediyorum. Bir anda kedi gibi oluyor. Yok bütün dünyanın en güçsüz kadınına dönüşüyor. Ben bu huyundan nefret ediyorum. Berke'nin de iki huyundan nefret ediyorum gerçekten. Bir, kesinlikle bu ikizler burcunun verdiği lanet özellik. Yani bir anda beni sal şu an bir dakika kendimi açıklıyorum.
Yüzün gözükmüyor bunu böyle yaptığında.
Gözükmesin yüzüm. Bu bir anda böyle nasıl diyeyim sana, böyle %60'larda gidiyor, bir anda -5'e düşüyor. Sonra bir -10'a falan çıkıyor, diyor kanka kendime geldim diyor ama asla kendine değil.
Kendi değil.
Değil o sürede. O onu sadece kendine geldim diye düşünüyor. İkincisi de arkadaşlar sorumsuz.
Ama ben Kürşat'tan daha çok sorumlu oldum.
Ha oradan.
Evet. Evet abi. Evet abi. Sen plansız bak.
Değerlendirme yapayım mı?
Sen plansız, programsız, sorumsuzsun.
Ben plansız. Ben bir plansızım. Ben plansızım.
Evet.
Ben plansızım.
İstediğini anlık yapmıyorsun.
Ben anneniz olarak yorum yapayım mı?
Plansızsın.
Ben zaten plansız yapacak olsam anlık iş koymam ortaya.
Anneniz olarak yorum yapayım mı?
Hadi lan oradan, yap.
Açık ve net. Belki dediğim dediktir. Yapacağım diyorsa o an içerisinde, o gün içerisinde ölse de yaptırır. Ama Kürşat muamma gösterirdi. Artık
Ya ben belki yanlış şey yapıyorumdur.
göstermiyor. Yani sorumsuzluktan kasıtları aslına bakarsanız belki biraz daha şey yap.
Kelime. Sorumsuzluk değildir belki. Ha, o anlattığı şey.
Anlattığım olay işte. Anladın mı?
Ha boş ver, geç abi geç.
Yani mesela
Yok. Zaten benim çok fazla erkek kız arkadaşım yok ki yürüsünler.
Belki Kürşat'ın bir tane kız arkadaşı vardır.
Gerçi mantıklı.
Bir düşün.
sen beni hiçbir kızla tanıştırmadın ki hemen.
Ben de değil mi ya?
Hep ben tanıştırdım seni.
Kanka bir dakika bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Benim galiba bunu çevirmem gerekiyor.
Evet kanka, senin onu çevirmen gerekiyor. Üzgünüm ama.
Hayır hayır hayır. Aa, çevirmeme gerek yok. Yok. Böyle. Evet eminim. Evet.
Ne yaptınız siz?
Cemre de yaptı bunu. Biz de yaptık bunu.
Niye arkadaş edinmesini engelliyorsunuz?
Yaptık. Birbirimizin zarar görmemesi adına bazen böyle şeyler yapabiliyoruz.
Ama bazı dinlemeyen gerizekalılar var.
Var var içimizde ama sonrasında gene dediğimize geliyoruz yani.
Başına buyruk olanlar. Evet.
Sonra gene dediğimize geliyoruz.
Dönüyor dolaşıyor böyle. Böyle dönüyor dolaşıyor böyle, dediğime geliyorlar böyle.
Her türlü yani geliniyor. Birimizin ağzından çıkan şey muhakkak biz. Bunu da şey anlamayın. Aa onunla ona engel oldu. Aa onunla ona bilmem ne oldu.
Evet oldu, anlayın, <laughs> tamam mı?
Değil.
Oldu. Her şeyi biz engel oluyoruz.
Tamam mı?
Sadece güzel bir yani şeyimiz var. Birbirimize sözümüz, lafımız Allah'a şükür geçiyor.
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 Birbirimizi dinliyoruz. Akıl alıyoruz, danışıyoruz bu.
Arkadaşlar şöyle, biz zamanı geldiği zaman birbirimizin de bazı arkadaşlarını engelledik. Çünkü bazıları böyle bir şeytanımsıydı, bazıları da böyle garip garip şeydi.
<laughs> Garip garip şeydi.
Sevmedik ve bundan dolayı engellettik. Böyle.
O zaman arkadaşlar bu videonun da burada sonuna geldik. Umarım bizi birazcık daha olsa daha iyi tanımışsınızdır. Bizimle beraber eğlenmişsinizdir. Başka ne diyeyim ya? Sen güldün Urzaneyim şu an.
Şu an Cemre bana paravan gibi geldi kanka. Sen de böyle bakışıyoruz ya. Evet. Böyle.
Neyse arkadaşlar, videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz.
Aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın.
Bana bol bol yorum atıp videoyu beğenmeyi, eğer ki beğenmediyseniz de muhakkak dislike atmayı sakın unutmayın. Sizi seviyorum.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay.